Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdi arkadaşlar müşterimiz lastiğinin inme şikayetiyle geldi. Yaptığımız sonuçta sibobun dibinden kaçırıyor. Şamrel iyi. Hemen atacak mıyız şamreli? Hayır. Bunun yerine eskiden daha çok kullandığımız sibop takacağız. Bunu buradan sökeceğiz. Bunu takacağız arkadaşlar. Bugün size bunun videosunu yapıyorum. Bakalım verimli olabilecek miyiz? Evet, ya Allah, bismillah. Şimdi bunu kesip attık. Bunun işi bitti artık. Buradaki delik epey büyüse de bunun hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü bunu üzerine taktığımız zaman hem kapatacak hem de hem altına şuraya hem de bu kenarlarına kauçuk ısındığında yapıştıran kauçuk döşeceğiz. O yüzden şamreli tekrardan hayata döndüreceğiz.